Günaydınlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Ee, sizinle birlikte hızlıca bir makyaj yaptık.
Günaydın.
Çünkü biz bugün kahvaltıya gidiyoruz eşimle birlikte. Eşimin iş arkadaşlarıyla birlikte kahvaltıda olacağız.
Aynen.
Böyle kaynaşma kahvaltısı gibi bir şey değil mi? Sen anlat istersen biraz.
Evet evet. Ya yeni bir iş. Yeni arkadaşlar. Yeni iş arkadaşları.
Aynen. Ee,
Dedik güzel bir kahvaltı yapalım. Hem aileler tanışır.
Musa normalde pazarlama sektöründe çalışıyordu ama şu anda e, yaklaşık bir ay bitecek.
Bir ay bitiyor.
Aynen.
İkinci aya döneceğiz.
Kurumsal bir firmanın müşteri, müşteri, konuş.
Müşteri temsilcisi, evet.
Ben, ben hala rahat bir şekilde konuşamıyorum, kusura bakma. Müşteri temsilcisi olarak çalışıyor. Ee, yeni arkadaşları var. Hem eşleriyle birlikte hem de onlarla birlikte tanışıp kaynaşalım diye böyle bir e, etkinlik düzenlemişler.
Aynen, kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız hep birlikte. Ben de dükkanı astım bugün. Zaten birkaç gündür hep asıyorum dükkanı. Çünkü diş ağrılarım son hızıyla devam ediyor. Ee, normalde diğer dişimde böyle bir şey yaşamamıştım arkadaşlar. Gerçekten ikinci günde hemen yemeğe geçmiştim ben. Ama şu anda yani bugün beşinci gün mü olacak? Beşinci gün oldu herhalde.
Aynen, beş gün oldu.
Ben daha sıvı harici hiçbir şey yemedim.
İlk günkü gibi.
Aynen. İlk günkü gibi ağrıyor.
Tazeliğini koruyor. Hiç geçmiyor.
Mesela şöyle bir şey. Akşam e, on gibi falan antibiyotiğimi, işte ağrı kesicimi falan içiyorum. Ama saat sabaha karşı altı gibi ağlayarak uyandırıyor. Yani iki gündür bildiğiniz ağlıyorum. Bugün de öyle oldu hatta. Biraz da geç kaldık o yüzden hazırlanırken. Uyuyakalmışım çünkü altıdan sonra tekrar. Yani ilk defa zor bir süreç oldu. Diğeri bu kadar zor değildi. Ama bence kişiden kişiye ve dişten dişe değişiyor bu durum.
Ben diyorum ağrı kesici ağacı çıkacak içinde.
Evet, o hale geldi.
Günde dört beş tane ağrı kesici.
E, doktor ağrıyor mu diye dedi. E, kontrole gittik.
Yok canım.
<laughs> Ağrıyor mu dedi.
<laughs>
Dedim ki ne ağrıması? Buram patlıyor.
Eliniz çok hafifmiş.
<laughs> Yok gerçekten doktoruma bir şey diyemem. Eli hafif yani yıllarımın doktoru. Her konuda ona giderim diş olarak.
Sen can hassas.
Hayır, diş sorunu.
Evet hassas.
Bundan öncekinde hiçbir şey yoktu gerçekten. Hatta annene, dün annem aradı, şey diyorum işte nasılsın falan diyor. Dedim ki gerçekten pişman oldum. Hani Allah pişman etmesin. Çok canım acıyor. Bir de çok acıktım dedi. <laughs> Ee, evet yani o da diyor ki tamam diyor, bir daha sakın çektirme o zaman, tamam mı diyor.
Ama bu daha sonra daha kötü olurdu. O çünkü yirmi diş tam çıkmıyor.
Sesin de kötü geliyor diyor.
Annem de hiç sevmez, korkar.
Evet yani bir de istemiyorlar ister istemez acı çekmemizi. Babam mesela ısrarla dedi ki keşke çektirmeseydin. Keşke keşke dedi yani.
Ama çektirdim arkadaşlar.
Olsun. Eninde sonunda bu sene çektim. Sen gelecek sene kendin zararısıdır.
Şimdi orada nasıl yiyeceğim diye soruyorum size. Çünkü ben sabahları kahvaltı olarak işte meyve suyu, böyle ekmeği, <laughs> ekmeği bir şeylerin içine batırıp falan yiyordum.
Ben sana böyle küçük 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 yaparım.
Orada nasıl yapacağım ama işte eşimi tek bırakmayayım diye gidiyorum.
Diyorsun orada böyle küçük küçük yapıyorum. Lan bu kız kahvaltı yapmayı da mı bilmiyor acaba? Çocuk mu besliyor?
Değişik, değişik mi bu kız derler.
<laughs> Öyle diyecekler bir de.
Yok canım yani.
İyi.
Küçük çatalla bence işi halledebilirim. Dün mesela annemgildeydim. Ee, patates işte yeşil fasulye yapmış. Öyle söyleyeyim ben size. İçindeki patatesleri seçtik, ezdik. Annem diyor ki Mustafa Ali bile böyle <laughs> yemiyor. Küçük küçük yiyorum gerçekten yani.
Mustafa ile böyle karşılıklı geçeydiniz. Ezme ezme.
Ee, aynen onunla. Ona, onu da kucağıma alıyorum. Halam vurma tamam mı diyor. Vuracak böyle hırçınlaşıyor bir anda şey yapıyor diye gülüyor ediyor diye.
Geçen benim yaptığım gibi. Şöyle bir yanak alayım dedim.
Evet Musa ne yaptı biliyor musunuz? Yanağımı sıktı.
Şöyle yapayım dedim, unutmuşum.
Unutmuş. Dün Aykut onu anneme diyor. Annem Mustafa Ali'ye dikkat et bir anda hani kucağında hareketlenirken eli falan değer çok acır diyor.
Geç hadi.
Annem de diyor ki Aykut diyor ki Mustafa Ali'ye hiç gerek yok. Annem Musa abi yaptı o dediğini diyor.
Bakayım şey var mı şişlik?
Çok az var. Yani çok belli olmuyor ama var şişliğim. Geçecek ya, inanıyorum. Keşke şu motorlar biraz dikkatli kullansalar.
Motorlar öyle kullanır, sen dikkat edeceksin. Onlar haklı.
Ama bak şimdi o normal mi sürüyor? Ben mi sorunluyum?
O haklı. Motorcu haklıdır her zaman.
Peki ben sorunluyum. Tamam.
Motorları fark edelim lütfen.
Tamam. Bizim de aynı motordan vardı. Kenardan kenardan gidiyorduk yani.
Olsun, o öyle gitmek istedi. Olabilir. Belki kafası bozuk. Yani. <laughs>
Bir de gülemiyorsunuz. <laughs> Yani işin en kötü yanı bu. <laughs>
Tamam sen güle, ben sen yerine de gülerim.
Gülemiyorsunuz ya. Çok kötü. Benim gibi gülmeyi seven bir insan enerjisini aldılar. Çünkü dikişler var. Çok kötü çıkıyor o kamera biliyor musun? Kapkaranlık.
Ya ne yapayım?
Öyle tutma bak, şurada tutabilirsin.
Burada yani şey yok.
Sen bu koltukta oturmayı bilmiyorsun ama.
Burada tutacak böyle bir alan yok yani.
Biz kahvaltıya başlayacağız artık arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istedim. Bayağı kalabalığız. yirmi beş kişi miydi?
Aynen yirmi beş.
yirmi beş kişi falan var. Çok cana yakın insanlar ama çok güzel insanlar.
Sınıfça geldik.
Hepsiyle de tanıştım. İyi oldu benim için de. Ben nasıl kahvaltı yapacağım bilmiyorum. <laughs> Bilemiyorum da.
Sana küçük küçük bölerim.
İnşallah insanlar konuşma şeklimin bu olduğunu düşünmüyorlardır yani. <laughs> Sürekli ağzımı kapatmak zorunda kalıyorum.
Gülemiyorum ben.
Gülemiyorum da. Çok acıyor çünkü. Şimdi küçük çatal isteyip biz de kahvaltımızı yapacağız. Biz şurada oturuyoruz bu arada. Ama vlog çekmek için buraya geldik. Orada çok fazla ses oluyordu çünkü konuşuyor insanlar. Rahatsız etmeyelim kimseyi dedik. Gidelim mi? Musa çok acıktı.
Aynen hadi başlayalım.
Musa dayanamıyor.
Çok acıktım.
Diyor ki herkesin içinde.
<laughs>
Ben diyor evde olsa şimdiye başlamıştım. Çünkü çünkü evde kahvaltıyı e, tabakları balkona götürürken ata ata gidiyor.
Ama duramıyorum, böyle elim atasım geliyor. Yarısı bitti.
Neyse.
Şurada da e, bir ablamızın çocukları var değil mi? İki tane çocukları var.
Aynen. Birinin ismi Furkan da diğerinin ismini bilmiyorum.
Çok tatlı. Yani çok tatlı iki tane çocukları var onların.
Çok tatlı çocuklar.
Damadın yakın arkadaşları gibi bembeyaz giyinmişler.
Aynen böyle anlaşmalı gibi oldu ama anlaşmalı değil. <laughs>
Hepsi bembeyaz. Sanki anlaşmışlar ama kimse birbiriyle anlaşmamış. Hatta Musa farklı bir renk giyecekti.
Bir denk geldik yani böyle.
Ben ona dedim beyaz giy istersen falan diye. Beyaz giydi. Şu anda dört kişiler, dört erkekler grupta. Ama dördü de beyaz. Çok komik geldi bana.
Gizlice anlaştık.
Kahvaltı... Ha?
Gizli anlaştık.
<laughs> Kahvaltılarımızı yaptık bu arada.
<laughs>
Şey, kahve falan içeceğiz. Ben küçük çatalla biraz da olsa yapabildim.
Hayır.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Artık kahvaltılığa geçebilirim yani.
Aynen aynen artık başlarsın onu.
<laughs> Kahvaltılığa geçebilirim. İyi oldu. Aşırı ses var. Ben de tam ağzımı açıp konuşamıyorum da zaten. Furkan benimle video çekilmek istedi. Çok seviyormuş YouTube'da bir şeyler izlemeyi, değil mi? Konuşsana. Neden biraz önce konuşuyordu? Çok güzel saçları var bu arada. Bakar mısınız? Bayıldık biz Musa'yla. Değil mi Musa?
Efendim.
Saçları mükemmel.
Aynen saçlar çok güzel.
Furkan'ın saçları çok güzel.
Ben de uzatmak istiyorum da Emine ablan izin vermiyor.
Furkan'ın da babası uzatmış ama çok yakışmış Furkan'a bu saç.
Uzatamıyorum. <laughs>
Baba, babam azıcık daha uza, uzasın dedi, öyle kestirecek zaten.
Ha, uçlarından mı az bir şey?
Hadi uçlarını mı kestirecek?
Önlerinden.
Şu kenarları.
Buradan. Çok güzel saçları var. Babası uzatıyormuş. Her saçın çok güzel diyene de direkt diyor ki babam uzattı. Kahvaltımızı yaptık. Saati öğlen ettik. Yani şu anda saatimiz tam bir buçuk arkadaşlar. Ben daha yeni geldim iş yerine. Bu beyefendi de ayakkabı deniyor.
Ayakkabı gelir mi diye tereddüt ettim o fiyata.
Ee, Adidas'ın bir versene ayakkabını bir göstereyim.
Geldi, orijinal de.
Şu Adidas'ın Superstar modeli e, Çiçek Sepeti'nden aldı. yedi yüz liraydı orada. Hatta alt
Her yer ya yedi yüz lira, bin lira, kendisi, kendi outletlerinde sekiz yüz elli lira falan Süperstar.
çok yüksekti. Uzun zamandır da takip ediyor. Çok sevdiği bir ayakkabı. Sürekli bu modeli giyiyor. Yani beyaz, üzeri siyah Adidas. üç bantlı. Başka hiçbir şey giymiyor Aykut. Doğru düzgün. Ee, seviyor çünkü bu tarzı. Çiçek Sepeti'nde indirim var. üç yüz kaça aldın?
yirmi.
üç yüz yirmi liraya aldı. Ve şu anda biz dedik hani aslında merak ediyorduk. Dedik ki ayakkabı mı gelecek? İşte başka bir şey mi gelecek? Sıkıntılı bir şey mi olacak? Ya da ben dedim ki inşallah orijinaldir Aykut. Ama geldi şu kısımda.
Karekod.
Şurada yani şu kısımda kare kod var. Onu okutturduk ve direkt bizi Adidas'ın sitesine yönlendirdi. Bu da orijinal olduğuna dair bir zaten kanıt oluyor. Gayet de güzel. Hiçbir sorunu yok ayakkabının. Ben beğendim.
Bana yakışmıyor ama. Yani benim ayağım biraz fazla küçük.
Senin boyun kısa olduğu için, ayakkabının değil, boyun kısa olduğu için.
Hayır, boya ne ilgisi var? Benim ayağım biraz fazla küçük. Ee, bu Süperstar'larda otuz beş buçuk falan giyiyorum. O yüzden yakışmıyor. Ama güzel, çok da güzel indirimde. Hatta şimdi Musa'ya göstereceğim. O beğenirse ona da sipariş vermeyi düşünüyorum. Aykut'un ayağı kırk, kırk iki buçuk, bazen kırk üç oluyor. Yani gittikçe de büyüyor herhalde. Saatlerimiz şu anda altı buçuk arkadaşlar. İş yerinden geldim ben. Gelir gelmez de ocağı şöyle size de göstereyim. Tarhana çorbası koydum. Normalde ben tarhana çorbasını sabah işe gitmeden önce ıslatıyorum. O şekilde gelir gelmez hemen pişiriyorum. Hızlı pişiyor, öyle daha iyi oluyor. Ama bu sefer aklımda bir fikir yoktu. O yüzden gelince koydum. Umarım bu da güzel bir şekilde pişer. O pişene kadar ben balkonda çamaşırlarım var. Onları toplayacağım, onları katlarım. Daha sonra da belki ütü yaparım diye düşünüyorum. Eşim gelene kadar. Sonra da afiyetle yeriz. Zaten Musacığım çok aç değilmiş. O yüzden benimle birlikte çorbaya eşlik edecek o da. Yanına herhangi bir yemek yapmayacağım bugün. Çorbam hazır arkadaşlar. Mis gibi oldu. Ee, bu arada ben çorbanın yağını ayrı bir tavada yakıp üzerine ilave ediyorum. Hepsini birlikte pişirmiyorum tek bir tencerede. Ee, eşim de geldi. Şimdi ben masaya hazırlayacağım. O çok aç değilmiş. O yüzden ona az bir şey koyacağım. Kendime de bir kase koyarım. Artık kalanı da yarın iş yerine götürürüm. Benim için öğlen evden götürdüğüm yemekler gerçekten çok kurtarıcı oluyorlar. Maçtan çıkmış terlemiş bir bey. <laughs> Çok terledi. Suya battı resmen. Maça gitmişti arkadaşlarıyla.
Bir maç yapak dedik.
Ben de gittim. İzlemeye gittim. Sıkılıyordum evde. İyi olur dedim. Bir saat kadar bir maç oldu. Ama Musa Beyciğim mahvoldu. Çıktı.
Çok kötü.
Karnım. Nefes alamıyorum. Belim, ayağım.
Ben liseden beri maç yapmıyorum ki.
Ha?
Liseden beri maç yapmıyorum. Arkadaşlar girmemek için dedim hadi ben de geleyim. Bir daha tövbe.
Gitti ve tövbe etti.
<laughs> Bir daha oynamayacağım.
Diyorum ki Musa asla yarın kalkamayacaksın.
İzlerim ama oynamam.
Gerçekten çok kötü olacaksın dedim. Şimdi de muzlu süt içmeye geldik.
Yarın beni kaldıramaz. Ambulans falan çağırlar. Bir iki <laughs> uyuyorum yani.
Akşam yemeğine çorba içmiştim. Bari biraz daha sıvı bir şeyler içeyim, yiyeyim diye muzlu süt içmeye geldik. Atomcudayız yani arkadaşlar. Herkese ikinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. İş yerime geldim. Yapılması gereken her şeyi yaptıktan sonra saçlarımı iş yerine düzleştir- düzleştirdim. Evde vaktim yoktu. O yüzden acele bir şekilde çantama attım ve burada yaptım ama boşa yapmış gibiyim. Aşırı derecede kabardı artık. Gün içinde de daha çok yine kıvırcıklaşmaya başlar kesin. Dün de öyle oldu zaten. Dün de kabardı sıcaktan dolayı. Arkadaşlarım gelecekler bu arada. Onları bekliyorum. O yüzden hazırlandım. Bugün de iş yerinde yokum. Yaklaşık saat bir buçuk ikiye kadar yokum. Çünkü Meryem'le Nursel'i geliyorlar. Biliyorsunuz Meryem Kastamonu'da çalışıyordu. Bir haftalık bir tatile geldi. Ee, geldi geleli ailesiyle vakit geçiriyordu. Artık bugünü bize ayırdı. Bugün hep birlikte önce kahvaltıya gideceğiz. Sonra da birlikte gezeriz diye düşünüyorum.
Ee, burada toplanacağız. Yani benim dükkanda toplanacağız. Dükkandan geçeriz hep birlikte. Onları bekliyorum ben de şimdi.
Selamlar.
Nursel'i özlemişsinizdir.
<laughs> Yine ben.
Diyorum ki Nursel'e sana bir gelin böyle şeyi, edası gelmiş. Çok güzel olmuş. <laughs> Biz en son Nursel'in abi, abinin düğünde görüştük değil mi? Abisinin düğünde görüştük. Ben o gün aşı olmuştum. Olacaktım hatta daha doğrusu. Ee, sıcak bir gündü ama o günden sonra Nursel'i böyle görmek mutlu etti beni.
Asıl kim burada? <laughs> Göster.
<laughs> Kastamonu'nun biricik ötek hemşiresi <laughs> karşınızda. Biz kahvaltıya geldik. Ee, kahvaltımız hazırlanıyor. Yanımızda Nursel'in kuzeni ve Huriş de var. Huriye de Meryem'in kız kardeşi arkadaşlar. Hazırlanıyor şu anda kahvaltımız.
O kadar çok ağlıyor.
Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. A V M'ye geldik. Ee, kızlar ayakkabı falan aldılar. Filo'ya uğradık. Mavi'ye uğradık. Daha sonra da şimdi Karaca'ya geldik.
Ama hala evlenenler çeyize doymuyor diyor.
Evle <laughs> Evlenenler, hatta Nursel'i yeni evli olmasına rağmen çeyize doymuyor. Ve bize dedi ki Karaca'ya girelim. Geldik ama güzel şeyler var. Bak şu çok güzel. Şunları beğeniyorum ben de.
Hmm, neydi?
Baksana.
Kahve Frida.
Frida. Şu da güzelmiş kanka. O da Frida değil mi?
Hmm. Şunlar tatlı. Şunlar çok hoşuma gidiyor.
Güzel şeyleri varmış.
Efendim? Biz yukarı çıkıyoruz. Siz dolaşın gelin. İnşallah geçiyoruz. Tamam. Oo, bize geliriz.
Bak bu da çok sade ve güzel.
Hangisi?
Bak kanka.
Evet, ben bunu ilk defa görüyorum.
Çok sade, güzel. Ben de ilk defa gördüm bunu.
Hmm.
Tüm bir seri hem de.
Ha, şu siyah
Mis gibi kahvaltılık yapılır vallahi bundan.
black olsun. Neydi? White black neydi?
Şu mu?
Neydi bu?
Nursel de şu seriden istiyor.
Neydi kız bu? Black.
Bilek serisi mi ne bilmiyorum ki.
Hmm.
Uzun zamandır bu tarz şeylerle ilgilenmiyorum.
Şu Kula kula kula.
Şunlar nasıl acaba? Benim aslında günlük almam lazım biliyor musun?
Hatırlıyor musun? Bir tane sende görmüştüm ben.
Ne kanka?
Böyle o bir şeyliydi. Hiç güzel çıkmadı onlar.
Bıçak mı?
Yok. Çay kaşığı. Hatırlıyor musun? İç üstünde.
İncili.
Aynen. De, seninki de öyle oldu mu?
O biraz süs. Aynen. Makineye falan atılmıyor.
Ay, attım ve berbat oldu.
Ay bu çok güzel.
Bayıldım buna.
Atmıyorum ben. Bu çok güzelmiş.
Çok güzelmiş bu.
Çok şık.
Gerçekten. Ben de bayıldım.
Aynen, güzel şeyler var bence yeni çeyiz yapanlar için.
Karaca'yı bekliyoruz.
<laughs>
Şunlardan hiç önermiyorum bunları.
Sadece artık fincanlarını yenilemiyor Karaca. Gerçekten. Ya da Osmaniye şubeye gelmiyor herhalde. Daha fazla model.
Gerçekten.
Arkadaşlar Nursel'i bundan <laughs> memnun değilmiş.
Hmm. Ermiş kan kanka hemen soyuluyor yani, böyle soyuldu aynen.
Hiç güzel değil dedi. Bu dışı soyuluyormuş.
Sevmedim yani bunları.
Memnun değilmiş. Bir de kapağı mı çıkıyor dedin?
Hmm, orası değil, şu içi aynen.
Şurası.
İçi soyuldu.
Memnun değilmiş. Almış. Ben almamıştım. Bak benim zamanımda yoktu mesela bu tarz şeyler.
Bir küçükleri var bir de bunların.
Şöyle mi? Yok, şunlar var.
Sevemedim ben ya, hiç sevmedim.
Koku mu alacaksın?
Çok güzel aynen.
Ben de mi alsam bir tane eve ya?
Evde var ama çok...
Bir bakayım.
Bunun hangi serisi? Portakal çiçeği miydi?
Ay şu ne güzelmiş pembe.
<laughs> Pembe.
Ee, Meryem de yeni çeyiz yaptığı için Meryem'e şu makineyi öneriyoruz. Bunu al diyoruz. O da diyor ki ben filtre kahve içmiyorum. <laughs> Olsun al. <laughs> Güzel, biz içiyoruz. Biz içiyoruz değil mi kanka? Biz gidince içeriz.
Yaptım onu.
Biz şimdi A V M'de gezdik arkadaşlar.
Hmm.
Herkes alacaklarını aldı. Kızlar da aldı bu arada. Ben de Watsons'tan birkaç parça eksiğim vardı.
Şu mu oluyor? Hı hı. Hmm.
Onları aldım.
Bir daha deneyelim mi?
Şimdi kahve içmeye çıktık.
Hmm. Bir dakika.
Aslında kahve içmeye diyorum da bir tek ben kahve içiyorum.
Parlaklığına göre.
Diğer herkes meyve suyu, limonata, smoothie falan içiyorlar. Ben kahve içiyorum. Biraz da burada oturur. Daha sonra devam ederiz gezmeye. Sizinle en son arkadaşlarımın yanında konuşmuştum arkadaşlar. Onlardan ayrıldıktan sonra da iş yerine geçtim. Ee, ben olmadığım için fazlaca sevkiyat birikmişti. Ben geldikten sonra kardeşim sevkiyatlara çıktı. Daha sonra birlikte dükkanımızı kapattık. Eşim de geldikten sonra onunla birlikte annemlere geçtik. Mustafa ile annemlerdeydi. Onunla oynadım. Normalde direkt eve gelmeyi düşünüyordum. Çünkü diş ağrım başlamıştı ama Musa ısrarla Mustafa Ali'yi sevmek istedi bugün. O yüzden oraya gittik. Orada yemek yedik. Sohbet, muhabbet, çay derken şu anda saatlerimiz on bir buçuk. Yenice eve geldik. Üzerimi falan değiştirdim. Biraz kendime geldim. Ee, dün ve bugün biraz böyle programlar aynı gibi oldu. Çünkü ben hafta başına arkadaşlarımla anlaşmıştım. Eşim kendi arkadaşlarıyla anlaştı. Allah'tan programlarımız böyle denk gelmedi. İyi oldu. Dün onlarla kahvaltıya gittik. Bugün ben kendi arkadaşlarımla kahvaltıya gittim. Hasret giderdik. Ne zamandır görüşmüyorduk sonuçta. Aslında bu da bizim için sürpriz oldu biraz da Meryem'in gelmesi. Normalde benim planlarım arasında vardı bu ay içerisinde Kastamonu'ya gitmek ama onun gelmesi gereken durumlar olduğu için o geldi. Artık bakalım inşallah Eylül ayında düşünüyorum. Kısmet olursa, Allah izin verirse. Yani şartlar önümüzdeki günler ne gerektirir bilemiyorum. Giderim değil mi? <laughs> Bugün Meryem diyor kanka geleceksin değil mi?
Hı hı.
Gideceğim inşallah. Yani Kastamonu'ya Meryem.
İyi planladın da ama işte iyi plan yaptın ama heyecanı geldi.
Ha? Evet, ben çok güzel plan yapmıştım. Yani böyle bir aralık ayarladım kendime. O, o zaman gidecektik Nursel ile birlikte. Sonra onun gelmesi gerekti falan derken. Ama bu da iyi oldu. Ona da değişiklik oldu.
Ee, Meryem'in alışverişlerini yaptık. Ee, yani böyle alması gereken birkaç parça eşya bir şey vardı. Onları aldık. Ben bir şeyler aldım. Nursel alışveriş yaptı vesaire derken saatlerce böyle A V M'de aynı mağazaları gezdik. Genelde ama şeydi, çeyiz üzerineydi. O da ayrı bir komik. Çünkü kızlar alıyor, ben bir şey almıyorum. Artık Nursel de kesti almayı bu arada. Normalde hep Nursel'e alışveriş yapıyorduk biz birlikte. Şimdi de Meryem'e yapmaya başladık ama güzel geçti. Güzel bir gündü benim için de.
Senin alışveriş stilin değişti. Ayakkabı, çanta, tişört, gömlek, kıyafet.
Evet, benim onlar Meryem diyor ki ben de kıyafeti bıraktım. Dedim ki Meryem nişanlı değil, bekar. Hani diyorum ki ben de hani nişanlandığımda ben de onu bırakmıştım. Kıyafeti falan bırakmıştım.
Şimdi o çeyiz alışverişine mi bakıyor hep?
Aynen. Mesela bugün şey bakıyor, bu un elekleri var ya.
Tamam işte değişti artık. <laughs>
Dedim ki bende de var ama kullanmıyoruz. Ama aldılar. Beni dinlemedi. İkisi de aldı hatta. Ama güzel de indirimler vardı bugün Madame Coco'da, gerçekten çok güzel indirimler vardı.
Duydum duydum. Sen de güzel bir ayakkabı beğenmişsin ama.
Evet. Asla karar veremedim. O yüzden yarın gidip büyük bir ihtimal o ayakkabıyı tekrar deneyip alacağım.
Niye alamadım biliyor musun?
Bak niye alamadığımı açıkçası söyleyeyim mi? Ben ayakkabıya baktım. Ee, Meryem'in kardeşini biliyorsun, Huriye. Abla dedi ben bunu aldım. Ayağımın altı çok ağrıdı.
Sen niye alamadın farklı bir şey.
Sen yoktun.
Heh. Hep benden akıl almaya alıştın.
Evet.
Emine güzel olmuş.
Birlikte kıyafet alıyoruz.
Emine kötü olmuş.
Ben daha önce de yani evlenmeden önce de hep annemden, işte annemle birlikte çıkardık alışverişe.
Alıştığın için ha işte.
Annem tamam güzel derse alırdım. Şimdi Musa öyle. Ama bugün ayakkabıyı gerçekten çok beğendim. İstediğim gibi tam iş yerinde giyilebilecek güzel bir sandaletti. Ama e, Meryem'in kız kardeşi dedi ki abla aynısı bende var. Aşırı derecede ayak tabanını ağrıtıyor dedi. Bana da tam tersi çok rahat geldi. Emin olamadım. Neyse artık yarın gidip inşallah bakarız ayakkabıya.
Bakarız inşallah.
İnşallah. Artık ben vlogumu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.